Cümleten hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Brawl Pass videosuyla daha karşınızdayım. Yani e, Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar e, başlıktan da anlayacağınız üzere e, şimdi Brawl Pass alacağız yan hesabı arkadaşlar. Şimdi hızlıca alalım direkt. Aldık. Evet, bu sefer biraz hızlı giriş yaptık videoya. Neyse, hemen kostümü de alalım şöyle arkadaşlar. Daha bir şey demedim henüz. Neyse. Şimdi arkadaşlar hemen altınları ve rozetleri toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, rozetleri henüz alamadık. Ee, önce Feng'i almamız gerekiyormuş. Tamam. Bu, bu hesaba da Feng'i aldık arkadaşlar. Şimdi hemen rozetleri de toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, rozetleri de topladık. Şimdi hemen kutuları açmaya başlıyoruz. Bu arada yeni görev de gelmiş. Ee, kutuları açmadan önce arkadaşlar ee, bir dakika arkadaşlar, hemen videoyu da dur, tekrar durduracağım. Evet arkadaşlar, geldim. Şöyle hemen Feng'imizi alalım. yirmi, yüz yirmi beş güç puanını şey, e, Feng'e vermiştim de neyse. Şimdi hemen hızlıca kutuları açalım. O on dört yazdı arkadaşlar, bir şey çıkıyor. Evet, yıldız gücü çıktı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi şöyle oranlara da bir bakalım. Ha tamam, yeterli oranımız varmış. Şöyle hemen büyük kutular açmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar galiba artık büyük kutulardan bir şey parlaması için e, yirmi beş veya alt, altında yazması gerekiyor. Yani şöyle eşya jetonu açık olanlar için geçerli bu. otuz yedi, ha tamam, bunda çıkmıyor. Bakalım arkadaşlar, bu videoda karakter çıkartabilecek miyiz? Bir de efsane. Aha on dört yazdı arkadaşlar ve bundan da aksesuar çıktı. Neyse arkadaşlar. Gene devam etmeden önce hızlıca bakalım. Aksesuar oranımız kapalı. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. E, kusura bakmayın arkadaşlar, videoyu hep sürekli durduruyorum çünkü e, telefonun hafızası gene dolu bildiğiniz üzere. Şimdi diyorsunuz ki bir şu telefon hafızasını <laughs> boşalt diye. Ee, arkadaşlar bu fazla kolay olmuyor. Neyse. A parladı, hemen direkt aksesuar çıktı arkadaşlar. Bu arada aksesuarı niye açtım derseniz e, daha kolay çıkabilmesi için diye. A yirmi yedi yazdı ama bir şey çıkmadı. Bu arada arkadaşlar şu açtığımız büyük kutuların hepsinde fıs çıkıyor. Yani hep boş çıkıyor. Neyse arkadaşlar, büyük kutuları açtık. Şimdi sırada şu güç puanları da var ama belki efsane. O sekiz yazdı arkadaşlar. Ha, gerçi dur, doğru. Eşya jetonu oranı açık olduğu için.
Evet arkadaşlar, tamir yıldız gücü çıktı. Bu sefer bu sefer de yıldız gücü oranları kapalı arkadaşlar. Bakalım hele şuradan yükseltebileceğimiz karakter yok galiba. Neyse bu sefer arkadaşlar yıldız güçsüz açalım mecbur. Öyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Aa, altı yazdı, bir şey çıkmadı. Umarım bu kutu açılımı kötü geçmez. Biraz e, acele şey yapıyorum. Aa, sekiz yazdı yine. Ve evet, aksesuar oranlarını tekrar kapatmış olduk böylece. Neyse arkadaşlar, ben o zaman kısaca şu güç puanlarını hemen Feng'e verip geliyorum. Evet arkadaşlar, güç puanlarının bir, e, birçoğunu Feng'e verdik. Şimdi tekrardan hızlıca kutuları açmaya devam. Bu arada biraz hızlı açıyorum arkadaşlar. Bayağı bir hızlı olduk. Ve bir şey çıkmadı arkadaşlar. Elimiz boş döndük. Neyse. Şöyle rozet paketini açalım. Hmm, çöp. Güzel şeyler çıkmadı arkadaşlar. Neyse şöyle S S'ini de alalım. Ee, bu güç puanlarını da video dışında vereceğim arkadaşlar Feng'e. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ha, bir de yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.